Merhaba arkadaşlar. Ee, bugün Karacabey Okçular tarafında çam mantarına geldik. Çam mantarı şu an tam hızıyla başladı. Çamlığın içi insan dolu. Herkes mantar topluyor. Ee, basit bir bilgi vereceğim. Ee, çam mantarının bu dönemde zehirlileri de çıkıyor. Ee, birkaç kişi e, geçen duymuştum, hastaneye gitmiş zehirlenerek. Bu çam mantarını zehirli ve zehirsiz olarak ayırmak kolay. Doğru mantar ve yanlış mantar aynı yerde bile oluyor. O yüzden dikkat etmeliyiz. Şurada bakalım. Şurada işte şunlar var. Ama bunlar ee, zehirli tip. Ne kadar benzese de şu gördüğünüz süt tipi salgıyı yapıyorsa tüketmeyelim. Birkaç tane daha var. Evet. Bu doğrusu. Yan yanalar. Ama biri doğru, biri yanlış. Doğru, yanlış. Gördüğünüz gibi süt salgıladı. Lütfen dikkat edelim. Doğa çok güzel. Herkese bol şans.